Arda, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konut krizinin yanı sıra vatandaşın canını sıkan bir konu daha var. O da aidatlar, site aidatları. Fahiş oranda arttırdıkları, usulsüz harcamalar yaptıkları, işte bir takım mafyatik yöntemlere başvurdukları iddiasıyla yağmur gibi şikayetler var site yönetimi için, site yönetimleri için diyelim. Peki ne olacak? Bu sorun nasıl giderilecek, düzeltilecek? Konuğumuz da var. Gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş Başaran bizimle birlikte. Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Çok iyi gördüm sizi yine. Enerjiniz çok güzel, çok yüksek.
Sağ olun, sağ olun. Sizler de öyle, teşekkür ediyorum.
Şimdi dedik hani kirayı geçen durumlar var aidatlara baktığımız zaman. Bunlar nasıl önlenecek? Daha buna gelmeden önce bu oranı kim neye göre nasıl belirliyor?
Şöyle ki aslında baktığınız zaman her sene biliyorsunuz bir sitenin artış oranı vardır. Ve mevcutta şu anda açıklanan enflasyon oranına göre işte çalışanlar veya bununla ilgili maliyet hesaplarına baktığımız zaman %40-50 seviyelerinde olması beklenirken bizim şu anda yani aidatlardaki artış oranı 150, %150'lere, 200'lere varan artışlar söz konusu oldu. Hal böyle olunca içindeki kiracı veya mal sahibi mağduriyeti söz konusu oldu. Yani düşünün bazı yerlerde bazı kiracılar içeride 10 bin liraya otururken aidatı 20 bin liraya, 30 bin liraya ulaştı. Yani aradaki makas da çok fazlasıyla açıldı. Ve burada bununla ilgili acilen bir denetleme mekanizması ve birim oluşturulması gerekiyor. Bir kere buyurun.
Buyurun siz tamamlayın, ben sorarım.
Şu anda aslında her önüne gelenin site yönetimine maalesef ki dahil olduğu bir sistem içerisindeyiz, sistemsizlik içerisindeyiz. Daha öncesinde geçen yıl aslında Ekim-Kasım aylarında bununla ilgili bir sonraki seneyle ilgili bir taslak hazırlandı ve bununla ilgili bir denetim birimi kurulacağının müjdesi de verildi. Biz hala bu süreci açıkçası bekliyoruz. Tabii bununla ilgili bir takım da bazı yaptırımlar söz konusu olacak ve bununla ilgili bazı kurallar söz konusu olacak. Mesela bununla ilgili meslek standartlarının belirlenmesi gerekiyor.
Peki bu düzenlemeye gelmeden önce özür dilerim.
Tesis, tabii.
O sitede oturan biriyim.
Tamam.
İtiraz etmek istiyorum. Buna hakkım var mı şu anda mevcut durumda? Bu parayı ödemek istemiyorum şeklinde.
Şöyle ki, şimdi normalde yönetimler toplandığı zaman bununla ilgili biliyorsunuz bir duyuru yapılıyor ve o duyuru da sizin kat malikleri olarak eğer kiracıysanız mal sahibinizin sizin adınıza gelip orada bir söz sahibi ve eğer siz katılımcı olarak sağlamadıysanız ve oradaki olan çoğunlukla beraber maalesef ki mevcut o yasal düzenlemeyle sizin elinize gelen kağıt ve matbuyu onaylamak zorundasınız. Çünkü o zamana kadar herhangi bir şekilde bir faaliyette bulunmadınız. Şu anki süreçte gelen sizin rakamla ilgili bir endişeniz veya bununla ilgili artıştan memnun değilseniz yasal olarak evet bir avukata başvurmak, bununla ilgili düzenlemeye girmek biraz daha uzun soluklu.
Evet.
Ama herkes mevcuttaki defterleri inceleyebilir. Yani siz düşünün ki mevcut kira artışınızdan dolayı diyorsunuz ki içerideki temizlik maddelerinin kira artışı oranı, işte çalışan personeller, işte açık havuz, kapalı havuz veya bununla ilgili gider kalemleri, elektrik ne kadar ödenmiş, doğalgazı, suyu, yani ortak alanların Asansörler, bunları zaten yönetim, site yönetimi mutlaka kiracılarına, kat maliklerine duyurmak zorunda.
Detaylı da Görebilirim, değil mi?
Oradaki mevcut artış oranı normal beklentinin çok çok üzerindeyse işte bununla ilgili hesap sorabilir. Fakat şu an değiştirilmeye yönelik süreç daha uzun soluklu. Dolayısıyla buradan da duyuru yapmış olalım. Site yönetimlerinin bu kat maliklerini topladığı zaman da mutlaka katılımcı olarak bulunması ve itirazı o zaman yapması gerekiyor. Çünkü bu durum ve süreç elinize kağıt olarak geldiğinde daha fazlasıyla uzuyor. Dolayısıyla siz hakkınızı ararken mevcut aidatınızı ödemek zorundasınız şu anda. Yani siz geçen sene 10 bin lira olan kiranız şu anda 20 bin lira olarak size matbu edildiyse 20 bin lira olarak ödeyip daha sonra hakkınızı ödemek zorundasınız. Bu sefer de aidatınız ödenmediği için ciddi bir sıkıntı içerisine girersiniz.
Peki gelelim düzenlemeye, yeni yasal düzenlemeye. Neler var, ne zaman acaba, ne zamandan itibaren geçerli olur?
Evet. Meclisten geçmesini bekliyoruz ve bununla ilgili de aslında bu konuda açıklamalar yapan bakanlık yaptı ve dedi ki bunları ben maddeler üzerinde toparlayacağım. Meslek standartlarının belirlenmesi, tesis yönetim şirketlerine lisans verilmesi. Yani lisansı olmayanlar faaliyet gösteremeyecek. Yani her önüne gelen ben artık burada site yönetimindeyim ve burayı ben yönetiyorum gibi bir şekilden çıkmış olacak. Diğer taraftan yöneticilere eğitim verilecek ve sınavlarla yeterlilik sınavı olacak. Biliyorsunuz gayrimenkul şirketlerinde de mesleki yeterlilik kursları vardır. O sınavlara girersiniz ve o belgeye sahip olduktan sonra sahaya geçersiniz. Aynı şeyler yöneticiler için de geçerli olmuş olacak. Diğer taraftan yönetim şirketlerinin adli sicil kayıtlarına bakılacak. Yani herhangi bir şekilde bu konuda düşünün ki sicil kaydı var, hiçbir şekilde uygulanmayan bir metot. Daha öncesinde belki nitelikli dolandırıcı veya bununla ilgili bir usulsüzlüğü söz konusu, hemen direkt anında bir uzaklaştırmaya geçilecek. Diğer taraftan tabii ki bununla ilgili bir yazılımın bakanlık tarafından desteklenmesi gerekiyor. Hatta bununla ilgili bir yerli yazılım söz konusu oldu. Artış oranı, düşünün ki siz geçen sene 10 bin lira olan kiranız 30 bin lira veya işte 2 katına 3 katına çıktığı zaman zaten orada direkt devletin mekanizması devreye girecek ve bununla ilgili bir açıklama beyan edilmiş olacak. Bu yazılım kodlaması tabii ilerleyen süreçte evet bütün sitelerde başlanılacak ama şu anda düşünün ki binlerce dairelerden oluşan çok fazla büyük sitelerden bahsediyoruz ve 4000 tane site yöneticisi şu anda aktifte. Emin olun bunun %25'i kalacaktır bu uygulama başladıktan sonra. Bir de usulsüzlük yapıldığında sadece görevden alınması değil, bir de cezai yaptırım uygulandığı takdirde bu sefer bir caydırıcılığı da söz konusu olacak. Çünkü birçok kişi için bazı şeyleri yaptıktan sonra tamam peki o zaman ben burayı terk ediyorum başkası yerime gelsinden de ziyade bunların hesaplarını ver bakalım. Sen niçin bu kadarını çıkardın? Bundan dolayı da bu aradaki fark nerede? Banka dekontlarıyla göster, ödemelerinle göster. Çünkü ihale yolunda olduğu gibi maalesef ki bazı yöneticiler bu konuda çok fazla usulsüzlüğün içine girmiş durumda. Tabii sözümüz elbette meclisten dışarı, fakat bu konudaki yaptırım çok ciddi etkili olacaktır.
Evet. Peki aslında süremizi tamamladık ama hazır sizi bulmuşken kiralarda bir düşüş var mı?
Evrim Hanım?
Şöyle ki kiralarda şu anda biliyorsunuz her zaman bu balon rakamının düşmesinden bahsetmiştik. Mevcut kira oranları, yani bazı ilçelerde, bazı illerde özellikle kira rakamları oturmuş vaziyette. Orada bir düşüş kesinlikle beklemiyoruz. Fakat biliyorsunuz her zaman deriz arz talep dengelerindeki durumdan dolayı mevcut yerde eğer kiralıkla ilgili arzlar ortaya çıktığı takdirde otomatikman kiralar düşüyor. Dolayısıyla şu anda yapılan bazı işte inşaatlar, bazı bu konudaki yapılan çalışmalarla birlikte bazı bölgelerdeki o şeyi görebiliyoruz. Bir de birçok mal sahibi şu an gayrimenkulü satamadığı için satılıkta olan gayrimenkulünü kiraya çekti. O da piyasalarda bir hareketlilik sağladı. Çünkü biliyorsunuz kredi faiz oranları çok çok yüksek. Bu süre zarfında da satışa getiremediği için eline para geçmiyor. Boş kaldığı için de bu sefer kiradan da oluyor. Kiraya geçmesiyle beraber birçok mal sahibinin yerine değerlenmesiyle o bölgede kiraların bir nebze olsun düştüğünü görebiliyoruz.
%25 zam oranı da Temmuz ayı itibariyle bitiyor.
Bitmesini bekliyoruz. Yani şu anda tabii bununla ilgili bir yasal açıklama gelmedi ama 2 yıl boyunca ilk defa mal sahiplerine mağdur olduğu bir süreçteyiz. Dolayısıyla buradan da sesimizi duyurmuş olalım. 1 Temmuz 2024 tarihi itibariyle bu artık üst %25 sınırının devam etmemesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Evrim Kırmızıtaş Başaran.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.